Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geri dönüşün ikinci videosundan sizlerle birlikteyim. Bugün Granny bir bir nokta iki oynuyoruz. Ve önceki bölümde hatırlıyorsanız solda Options vardı. Ve o artık yok. Sadece Bora Games bir de Quit var. Bu sefer oyunda yeni eklenmeler var mı? Ben de oynamadım gerçekten. Bir gram bilmiyorum. Üst kat galiba hala eklenmedi. O bir nokta üçe ya da bir nokta dörtte eklenecek diye düşünüyorum. Arabada bir nokta beşte eklenecek galiba. Ya bilmiyorum işte arkadaşlar ya. Play diyelim direkt. Direkt extra lock falan diye bir alakası yok. Ve yeni modumuz Hard da eklenmiş buraya. Biz gene her zamanki gibi Easy'de oynuyoruz. Çaksan diye. Başlıyoruz. Day birden. Day one. Gün bir. Day one. İngilizcem çok iyidir. How are you, where are you? Ya Demin Granny teyze. Aa, üst kat eklenmiş. Granny'nin hızı falan güncellendi mi? Granny şu an odasından çıkması lazım. Çıktı mı? Granny odasından çıkmış. Şimdi nereye gidecek? Yine benim odaya gidecek galiba. Önceki bölümdeki gibi. O benim odaya gitsin aga. Çok güzelsin be Granny. Ben ses yapmıyorum. Sen gelme sese. Ben kesinlikle bir şey bulmadım Granny. Yani Weapon Key falan ben asla bulmadım da. Yani Granny, sen bizim ninemizsin. Ninelere el kalkar mı hiç yani? Benim öyle yapacağımı düşünüyorsan ayıptır, günahtır yani. Granny teyze, yani ben sana asla el kaldırmam. Ninelere el kalkar mı hiç? Ayıptır yani, ayıptır, günahtır. Sen bizden böyle şeyler bekleme. Ne olur. Yaşlı başlı teyzemizsin, canımızsın, günahımızsın. Yani ben, sen benim canım ninemsin yani. Ben sana niye silahla durduk yere boşuna sıkayım yani. Sen benim ninemsin yani. Sen beni böyle düşünüyorsan ben bu evden gidem.
Yani ninem sen beni kovalıyorsun da ben de seni yani ok, ok yayla vurmuyorum yani. E, hayal görüyorsun sen. Ben seni niye vurayım ki ok yayla? Yani benim de aklım var yani senin gibi. Yani nine ayıptır. Arkadaşlar Granny'yi fena kandırdım galiba. Kandı mı? Yoksa kanmadı mı? Kandığı için beni bana sarılmaya geldi galiba. Ben de ona şaplattım arkadaşlar yani. Olabilir böyle şeyler. Burası çok yavaş ya. Master Key. Tamam kaçacağız mı? Kaçacağız yani. Aga yani. İşimize yarayacak mı? Yarayacak. Sen buraya geç bir kilit. Gel bakayım elime. Ne olur ne olmaz Granny doğar bir de. Tövbe tövbe. Şu odaya bir bakalım. Örümcek yok. Ha, şurası var. Oradan da bana safe veriyorsun sen. Şimdi ben makas almaya gideceğim. Ondan sonra hammer'ı alacağım. Ondan sonra hammer'la tahta parçasını oraya takacağım. Oradan geçeceğim. Oradan gene hammer'la işim var. Ondan sonra gene öyle yapacağım. Öyle böyle yapacağım. Ondan sonra şöyle şöyle yapıp öyle öyle. Arkadaşlar ben anlatmayayım en iyisi. Ben ne yapacağımı biliyorum. Direkt kodu bulduk mu? Kesin şeyden şey verecek arkadaşlar. Safe'den. Safe'in anahtarı şey. Oradan bana ne verecek arkadaşlar? Kesin beklediğim şeyi verecek. Şimdi sen şuraya bir git. Oy fena attım ha. Arkadaşlar proluğumu görüyorsunuz. Onu nasıl? Granny sen ne ara doğdun lan? Eyvah Granny geliyor, Granny geliyor, Granny geliyor. Kaç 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 kaç. Kapak Granny. Adam olacaksın gülüm. Granny kapıya ekstra lock mu? Ne? Granny kapıya ekstra lock eklemiş. Sen hayırdır ekstra lock eklersin be. Küçük Granny. Al bakalım sana. Kapıya ekstra lock eklersin ha. Ben de sana ekstra lock eklerim lan. Adam olacak.
Ne ne ekstra logundan eklemiş bu? Ne ekledi ki? Kod mu ekledi? Allah Allah. Videomuz altı dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar buradan böyle geçeceğiz. Düşmedim, düşmedim, düşmedim. Buradan makası alacağım arkadaşlar. Safe alacağım. Safe'den bana şey petto verdi mi zaten. Bir de kod kaldı işte. Kodu bulmak zaten bir kaç yer biliyorum. Yani ama Granny hangi ekstra logo ekledi? Kodu mu ekledi? Kod var mıydı kapıda? Benim şu an beynim yandı arkadaşlar. Pet okey. Biliyordum bunu vereceğini. Kodu gördüm bu arada. Ve kaçtık arkadaşlar. Bu evden de kaçtık. Ne oldu Granny? Ne oldu Granny? <laughs> Bu kadar basit olacağını düşünmüyorum ben yani. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoları kesinlikle kaçırmayı unutmayalım. Unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Oğlum bu ne? sekiz dakika video. Granny! Play. Hard. Hadi Granny. <laughs> Ya Granny'nin bir koşuşu izleyelim sonra video.